Evet arkadaşlar, e, bugün neyi yapacağız? E, bilindiği gibi hepimizin laptopu var ve içinde hard disk var. Fakat e, belli bir süre sonra hard disk kesmiyor artık okuma yazma hızından dolayı. Mesela oyunlara hızlı girmiyor vesaire, dosya aktarımı yavaş oluyor. Bunu kimse beklemek istemiyor. Bilgisayarı aç, dokunduğu anda insanlar açılmasını istiyor. Yani ben de öyle istiyorum. Bugün i yedi Acer marka laptopumuzu modifiye edeceğiz. Nasıl modifiye edeceğiz? İçinden kullanmış olduğu hard diski çıkaracağız. Yerine Kingston S S D takacağız. Artı olarak içindeki hard diski kullanmak için böyle bir dokumuz var. Bunu da C D ROM yuvasına oturtacağız. Dilerseniz başlayalım. Tabii biz sattığımız ürünlerin hepsi e, kesinlikle sıfırdır. Hiç açılmamış kutusundadır. Yani biz şöyle düşünüyoruz. S S D'nin hard diskin ikinci elinin performans vermeyeceğini. Sonuçta çok pahalı cihazlar. Bunlar nereden, yani maliyet gerektiren işler. Evet, S S D'mizi çıkardık. E, S S D'miz burada. Kingston'ın yüz yirmi gigabaytlık S S D'si. iki yıl garantili. Ee, tabii biz bu S S D'ye dokunmadan önce kendimizi toprakladık. Kısa bir özet geçelim isterseniz. Statik elektrikten korunmak istiyoruz. Çünkü statik elektrik, e, makinemize zarar verir. Özellikle anakart, RAM, S S D vesaire. Biz ilk önce bataryamızı çıkarıyoruz. Ne olursa olsun voltajı kesmemiz lazım. Yani makinemizi güvenli bir şekilde açmak istiyoruz. Şimdi hard diskimizi yuvasından çıkaracağız. S S D'mizi takacağız. Daha sonra C D ROM'u çıkaracağız. Diğer hard diskimizi monte edeceğiz. Daha sonra da işin, e, software yani yazılım kısmına geçeceğiz. Yani ne yapacağız? Yeni takmış olduğumuz S S D'yi, e, formatlayacağız. Format attıktan sonra işletim sistemimizi kuracağız. Evet, hard diskimizi çıkarıyoruz. Güvenli bir şekilde bırakıyoruz buraya. Tabii bizim şu anda hard diskimizi, e, çıkardık fakat hard diskimizin case'ini kullanmak istiyoruz. Yani sonuçta orijinal case. S S D'mizi bu yüzden iki buçuk inç seçtik. Zaten yuvaları standart oluyor.
Tabi dilerseniz siz, e, S S D'yi kullanıp diğer hafıza birimi olan hard diski kullanmamayı da seçebilirsiniz. S S D'lerin maliyetleri gerçekten çok yüksek olduğu için biz en azından yani yüz yirmi gigabayt, e, alanı kullanırız. Ekstra arşive ihtiyacımız olduğunda, e, yedeklerimizi vesaire ekstra arşivimizi, e, ekstra bilgisayarımızın orijinal hard diskinden kullanırız diye düşündük. Evet, mümkün olduğu kadar dikkat edeceğiz bunu takarken. Slotlarımızı vesairemizi eğdiğimiz zaman anakartımızla sıkıntı yaşayabiliriz. Evet. Öncelikle hemen yuvasını kapatıyoruz. S S D üzeri hard disk kapağımızı. Bilgisayarımızın orijinal D V D'sini ayırıyoruz. Hemen burada görmüş olduğumuz dokumuzla. Yalnız dock alırken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Eski makinelerde de kullanıldığı için slotunu, e, kontrol etmemiz gerekmektedir. Örneğin şöyle hemen size göstereyim. E, buradaki SATA slotumuz var. Bakıyoruz şeye, e, gerçek D V D'mize. Onda da SATA slotu var. Şöyle kontrollerimizi yapıyoruz. Yani birebir uyması önemli bizim için.
Slotlar. Hard diskimizin kesinlikle oynamamasını istiyoruz. Evet, daha sonra dokumuz hazır. Hard diskimizin bütün bağlantılarını yaptık. Ee, şimdi diğer işlem şu şekilde. Evet, bazen böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlar acele etmeden takmamız gerekiyor. Çünkü bazen olabiliyor, yani slotlar olmuyor, tam oturmuyor. Ufak bir eğrilik oluyor. Biz en azından zarar vermeden <clears throat> her şeyi tam yapmak istiyoruz.
Daha önce ayarlamış olduğumuz Windows Windows'umuzu kurmaya çalışacak. Tabii şimdi Windows'u ne kadar sürede kuracağız? Hepimiz izleyelim. Şu anda dakikamız on nokta yirmi dört diye geçiyor. Hem denemiş olacağız. Yani S S D'mizin, e, Windows'u kaç dak-, kaç dakikada ya da ne kadar zamanda kuracağını.